Ben bir Kastamonlu olarak şunu da düşünüyorum yani. Bir Kastamonluyum. Bence Türkiye'nin değil, dünyanın şu an en iyi liderinin, bir Kastamonulu olarak söylüyorum, en iyi liderinin cezaevinde olduğuna inanıyorum. Bize şey sunmuşlar. Yani biz milliyetçi olmamız için bunu mu yapmamız lazım? Solcu olmamız için bunu mu yapmamız lazım? Dindar olmamız için bunu mu yapmamız lazım? Biz bunları yapmadan da olamıyor muyuz milliyetçilik? Ben bu ülkenin vatandaşıyım, bir tane yardım alamıyorum. Telden geçen adam istediği her şeyden yararlanıyor. Yani bu şimdi adaletsizlik, haksızlık değil mi? Ama bu dini var ya, aldılar böyle insanların önüne. Ben bütün herkese soruyorum, her görüşten olan insana. Dünyanın en iyi fındığı Giresun'da, doğru mu? En iyi fındık bize. Fındık satılıyor mu? Her türlü satılıyor. Türkiye'nin en çok çay içen yeri neresi? Türkiye. Çay içiliyor mu? Çay içiliyor. Zeytinyağı bizde mi? Bizde, Bursa'da. Niye kardeşim bunlar kana alıyor o zaman? E nasıl ülke? Çin'den daha iyi büyümüşüz, porsiyonları küçültün diyor. Ya mantığımla dalga geçiyor ya. Hastaneye yatacağım ya ben sonra.
Halkın gerçek gündemini soruyoruz. Gündeminizde ne var?
Şimdi öncelikle ben şunu söyleyeyim. Konuşmamın ne kadar yayınlayacağınızı bilemiyorum. Sansürleyecek misiniz? Tam olarak yayınlayacak mısınız? Onu da bilmiyorum. Ee, bir de konuşurken insanlar mümkün mertebe objektif da- davranmalı. Partizanlık yapmamalı. Ee, halkın gene, e, klasik olacak belki ama halkın aslında en büyük sorunu, en büyük gündem maddesi tabii ki ekonomi. Ama e, ekonomi, ben şuna e, şöyle bakıyorum olaya. A K P gitse de Türkiye'de ekonominin değişeceğini ben pek düşünmüyorum. Ben muhalefete güvenmiyor, muhalefete de güvenmiyor. Aynı zamanda A K P'ye de hiç güvenmiyorum. A K P hükümetine de hiç güvenmiyorum. Bana göre bu ülkede sorunların çözülmesinin tek bir çıkış noktası vardır. Anti-emperyalist bir duruştur. Yıllar önce bu ülkede altmış sekiz kuşağı denilen kuşak, yani deniz gemicilerin, yani Mahir Çayanların ortaya koyduğu tezler ancak çıkış noktası, çıkış sağlanabilecek, start verilebilir diye düşünüyorum. Onun dışında hükümetler değişir, hükümetler gelir, A partisi gelir, B partisi gelir, C partisi gelir ama bu ülkede hiçbir şey değişmez. Bu ülkede bir şeylerin değişmesi için dediğim üzere anti-emperyalist bir duruş, sosyalist bir çıkış, çıkışla ancak mümkündür. Çünkü bununla ilgili araştırmalar yaptım, bununla ilgili tezler yaptım. Bu tezimi çürütecek bir insan varsa da çıkıp da lütfen tezimi çürütsün. Bu ülkede Amerikan emperyalizmi varlığını sürdürdükçe bu ülkede hiçbir sorun çözülmeyecektir bu şekilde. Amerikan emperyalizmin gerek ülkemize gerek yani bu coğrafyada gerekse bugün dünyanın birçok ülkesinde birçok kıtasında dolayısıyla gösterdiği o sömürgeden de alışılmıyor mu ki zaten? Bugün gerek ülkemize yine aynı şeyleri tekrarlıyorum, gerekse dünyanın başka coğrafyalarında sorunun çözülmesinin tek yolu anti-emperyalist, sosyalist bir duruştur. Marksist-Leninist bir duruştur. Dediğim üzere altmış sekiz kuşağının bu ülkede altıncı filoyu denize dökmesiyle bir start verilmiştir. Ama start bu ülkede maalesef ki emperyalist güdümlü, faşist duruş bakışlı kişiler tarafından da çürütülmüştür, durdurulmuştur.
Yine tekrarlıyorum, denizlerin mücadelesiyle bu ülkede ancak bazı şeyler çözülebilir. Onun dışında hepimiz sandığa gideriz, hepimiz oy kullanırız. Bizim seçtiğimiz partiler, bizim seçtiğimiz hükümetlerin bizi yönettiğini düşünürüz. Oysa ki bu ülkede sadece formalite icabı seçimler yakın, yapılmaktadır. Maalesef ki ülke tam bağımsız ve e, tam bağımsız ve ekonomik olarak özellikle tam bağımsız ve e, özgür bir ülke olmadıkça hep emperyalistler bizi yönet- yönetecektir. Kesinlikle seçimlere gidip oy kullanmamız da tamamen formaliteden ibaret kalacaktır. A K P bugün gitse de yerine C H P de gelse, yerine İYİ Parti de gelse, başka bir parti de gelse hiçbir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Tek çözüm noktası sosyalizmdir. Teşekkür ediyorum. Onun dışında sorunuz varsa alabilirim.
Ben arkadaşım bazı şeylerine, çoğu şeyine katılıyorum. Bazı şeylerine katılmıyorum. Ben zaten tamamıyla muhalifim. Ben yani şu an Cumhurbaşkanı hakaretten zaten mahkemem var. Çıktım ben, bir daha çıkıyorum. Yine çıkacağım Ekim'de. Şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii arkadaşın inancına ben saygılıyım. Yani inancına saygılıyım derken o öyle inanabilir. Ben bir şey demiyorum. Arkadaş bazı konularda hemen hemen doğru söylüyor. Bugün deniz gezmişler zaten Amerikan emperyalizmine baş kaldırmıştır. Ben bir Kastamonlu olarak şunu da düşünüyorum yani. Bir Kastamonluyum. Bence Türkiye'nin değil, dünyanın şu an en iyi liderinin, bir Kastamonlu olarak söylüyorum, en iyi liderinin cezaevinde olduğuna inanıyorum. Kimdir? Bence Selahattin Demirtaş'tır. Çok dürüst bir adamdır bence. Bu benim kendi görüşüm. Yalnız yani bir kurtuluş reçetesi sunacaksak bu Marx'tır, Lenin'dir diyemezsin. İnancı olan insan için diyorum. Allah'a inancı olan insan için. Çünkü kanunu yaratan mı daha iyi koyar, yaratılan mı? Kim? Yaratan. Yaratanın mı kanunu daha geçerlidir, yaratılanın mı? Kimin? Yaratanın. Pekala o zaman biz Allah'ın kanunlarıyla neden hükmetmiyoruz? İkincisi Marx'tır, Lenin. Tamam, belki insanlığa çok faydalı görüşleri vardır. Arkadaşa ben katılıyorum. Aslında sosyalizm dediğin şey şudur. Lenin'in dediği falan değildir. Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, onun ehli beytinin ve ashabının baştan başa hayatı bir sosyalizmdir. Ama siz bu dini aldınız, getirdiniz, menfaat yaptınız. Ne demiş Mevlana? İslamiyet'i yabozlardan koruyalım. İslamiyet'i yabozlardan koruyamazsak dünyayı Müslümanlardan koruyalım. Sonra arkadaşın dediği gibi İYİ Parti falan diye, bunların hepsi sistemin partisi zaten. Anladın mı? Bize şey sunmuşlar. Yani biz milliyetçi olmamız için bunu mu yapmamız lazım? Solcu olmamız için bunu mu yapmamız lazım? Dindar olmamız için bunu mu yapmamız lazım? Biz bunları yapmadan da olamıyor muyuz milliyetçilik? Bugün ülkede milliyetçiliğe bakıyorsunuz. Milliyetçilik dedikleri şey bence milliyetçilik değil. Tamamıyla faşistlik, Kürt düşmanlığı. Ben buna bir Kastamonu olarak karşı çıkıyorum kardeşim. Yani ben sosyalist olmadan önce, o bu olmadan önce, Müslüman da olmadan önce. Nejat Uygur'un oğlu demiş ki baba ben büyüyünce senin gibi tiyatrocu olacağım, sanatçı olacağım demiş. Oğlum sen ilk önce insan ol demiş, ondan sonra sanatçı ol. Bir kere insan olmadan Müslüman da olamıyorsun. İnsanlığımızı elimizden almışlar, yok etmişler. Ben her gün bir tane aramaya giriyorum. Suriyeli diye ayırmıyorum ama bir tane Suriyeli'yi çevirmiyorlar. üç yüz bin tane adam burada kimliksiz, beni arkadaşı vurup gitse kimse adamı bulamayacak. Ben bu ülkenin vatandaşıyım, bir tane yardım alamıyorum.
Telden geçen adam istedi her şeyden yararlanıyor. Yani bu şimdi adaletsizlik, haksızlık değil mi? Tamam biz açalım, yardımı da açalım ama olmaz. Bu böyle olmaz. Cumhur İttifakı diyorsunuz, ben her zaman baş kaldırıyorum. Bir tane Alaaddin Çakıcı'nın ziyaretine gidip tesbih hediye diyor. Dava arkadaşım diyor. Öteki Sedat Peker'in miting düzenletiyor. Şimdi devlet ciddiyeti bu mudur kardeşim? Bana onu söyler misin? Yani biz sizin gibi düşünmediğimiz zaman, size karşı tavır aldığımız zaman, size karşı bir görüş belirttiğimiz zaman, tavır aldığımız zaman bizim adımız FETÖ'cü oluyor, P K K oluyor, o oluyor, bu oluyor. Yani terörle bizi şey yapıyorsunuz.
Şimdi, şimdi bakın bu ülkede köy endüstrileri vardı. Köy endüstrileri, köy endüstrileri komünizm propagandası yapıyorlar diye suçlanarak köy endüstrilerinde yetişen insanlar bir şekilde bu ülkede tasfiye edildiler. Kimilerin boğazından sıcak sular dökülerek işkencelerle kimileri katledildi. Bir şekilde köy endüstrilerinde yetişen insanlar bir şekilde uzaklaştırıldı. Devlette kadrolaşmalarından, kadrolaşmalarının önüne geçirmeye çalışıldı. Çünkü bunlar komünistti. Çünkü bunlar birilerine göre öcüydü. Çünkü bunlar seni ben herkes eşitçe yaşamasını istiyorlardı. Çünkü üreten biz, çalışan biz, kazanan bütün Türk halkları olsun istiyorlardı. Çünkü bu ülkede Amerikan emperyalizmi dediği değil de Türkiye halklarının istediği olsun istediler. Ve bu şekilde köy endüstrileri kapatıldı. Öcü olarak görüldü. Birilerine öcü olarak gösterilerek kapatıldı köy endüstrileri. Bugün Allah aşkınıza bu ülkede tarım var mı? Bu ülkede üretim var mı? Anadolu'ya gidin her taraf bomboş. Eken var mı? Biçen var mı? Her şey hazır bir şekilde tüketilmiyor mu? Çocuklarımızın geleceği çalınmıyor mu? Kaynaklarımız tüketilmiyor mu? Bütün sularımız kirletilmiyor mu? Hani ne kadar doğru organik şeyler bulabiliyoruz? Ne kadar organik şeyler tüketebiliyoruz? Çocuklarımızın geleceği çalınıyor bu ülkede. Dediğim üzere benim belki belki çevredeki birçok insan buna katılmaz, buna saygı duyarım. Ama inanın tek tek kurtuluş yolumuz vardır, sosyalizmdir.
Şunu yine söylüyorum, sosyalizm dedikleri şey var ya, Peygamberimizin hayatı, Ehl-i Beyt'in hayatı, ashabın hayatı, baştan başa bir sosyalizm. Buna inanın. Yani Marksist, Leninist değil, onlar bir yerde aciz kalır herkes. Ama Allah her şeyden, bütün eksik ve noksan sıfatlardan münezzehtir, uzaktır. Hakkıyla birendir. Yağmur yağdıran Atatürk, Lenin değil, Allah yağdırır. Ama bu dini var ya aldılar böyle insanların önüne. Ben bütün herkese soruyorum, her görüşten olan insana. Dünyanın en iyi fındığı Giresun'da, doğru mu? En iyi fındık bize. Fındık satılıyor mu? Her türlü satılıyor. Türkiye'nin en çok çay içen yeri neresi? Türkiye. Çay içiliyor mu? Çay içiliyor. Zeytinyağı bizde mi? Bizde, Bursa'da. Niye kardeşim bunlar kan alıyor o zaman? E nasıl ülke? Çin'den daha iyi büyümüşüz. Porsiyonları küçültün diyor. Ya mantığımla dalga geçiyor ya. Hastaneye yatacağım ya ben son.